Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne yapacağız? Tabii ki de kuyu yapıyoruz bugün arkadaşlar. Kuyu yapımı için arkadaşlar malzemeler de kırık taş, meşe çit, su kovası. Arkadaşlar çim bloğu ben neden aldım diyeceksiniz. Arkadaşlar yanlışlıkla bir blokları kırarım diye aldım ben. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Yorumlarınıza bakacağım. Şimdi ilk önce başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar 1, 2, 3, 4 kazıyoruz bu şekilde. Ondan sonra çiğ bloktan 1, 2, 3. Bu taraftan 1, 2, 3. 2 boşluk kalıyor zaten, yani 2 tane blok kalıyor. Onları da kırıyoruz, bu şekilde olacak. Buralara kırık taş bloğuyla dolduruyoruz. Doldurduktan sonra katman kayasına kadar kazıyorsunuz. Bu ara şunu diyeyim arkadaşlar size. Şunu bir koy. Arkadaşlar düz dünyada yapanlar katman kayasına kadar kazsın. Eğer eskiyle sonsuz dünyada yapanlar ise istediği kadar kazabilirler. Şimdi ben düz dünyada yaptığım için katman kayasına kadar kazıyorum. Siz de düz dünyada kullananlarınız varsa katman kayasına kadar kazabilirsiniz. Hemen şöyle yaptık. Ondan sonra buralara kırıyoruz. Buralara bu gördüğünüz kırık taşlardan koyuyoruz. Şuralar da geçerli. Onları da koyuyoruz. Şunları kırmıyoruz. Hemen tamam. Şunları da yerleştiriyoruz. Hemen kırık taşlarımızı yerleştirdik. Ondan sonra su kovasıyla buraları dolduruyoruz. Tamam, full şeklinde. Tamam. Ondan sonra taşı alıp şu gördüğünüz yaptığımız yerler, yani kazdığımız yerlerin üstüne koyuyoruz. Arada bir de konuşamıyorum. Onu da söylemiş olayım. Koyduk. Ondan sonra 2 2 çıkıyoruz şuradan. Hemen bir daha şöyle. Tamam, çıktık. Ondan sonra kırık taşı alıp koyuyoruz. Tamamen kaplıyoruz bu ara. Tam bu şekilde olacak. Şöyle üstten de gösteriyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir yaptığım kuyu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.